Momo'ya benzedim amına koyayım.
Kardeş benim bir yarrağı yalala. Lan ne var ki la, bizden mi gocunuyorsun kardeş?
Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bugün arkadaşlar bizim videolarımızı izleyen kanallara bakacağız. Hadi başlayalım bak. Ne bu? Ben varım. Ben kendimi izliyorum. Evet, kendimi izliyorum. Dafuk Boom. Dafuk Boom.
CBDBD dop dop yeah yeah. CBDBD dop dop yeah. CBDBD dop dop yeah yeah. CBDBD dop dop yeah.
Dafuk Boom ne alaka? 19 görüntüler ben sen bana nasıl verebiliyorsun lan şerefsiz. Eagle 5. Eagle 5 sen ben nerede? Sempatiko.
Bak lan sana falan, ben bunun için kurşun atar kurşun yerim.
O benim annem birader.
Oğlum ondan bahsetmiyorum, yanındaki.
Mete Kayagil. Kesin görmüştür. Kaiser. Ulan Kaiser. Kukiki. Lan. Bu ne amına koyayım. Devam edeyim. Enes Ediz. Bu bizim şey değil mi lan? Mr. Beast 2 mi? Bakir Kertenkele 31 görmeme ihtimali yok. Eğer bu videoyu izliyorsan adamsın kardeşim. Neyse. Jaganito. Bu kim amına, ben niye bilmiyorum. Swiss Shorts. Oo, bu ben nereden gördün lan? Pınar ve Burak. Sanki ben bunu biliyorum. Panda Shorts. Mido. Göktuğ Aslan.
Oralaki mujlu.
Roblox Topic. Roblox'un kendi şeyim lan acaba? Doğan Can. Oğlum bu adamın kafası. Bu adamın kafasında örs mü düşmüş birader, bu ne? Gurul Faruk.
Go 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 go.
Abi beni de tekler misin? Abi Deniz'i de tekler misin? Abi ananı. Historian Vusal. Bu herhalde Türkçü bir arkadaşımız bu. Han kanal. AKB. Travel komik. Komik ne bile.
Oğlum bu ne lan amına?
Bu ne amına koyayım? Misa Gemister, Berke Kalfa, <laughs> Minecraft parodileri, Ersin, YouTube. YouTube? Hosteria. Biliyorum ben bunu. Batuhan Bora, Moja Kloş. Aa, bunu da biliyorum. Ali Sürücü.
Oh, Ali Sürmen, Sürmen, sen acıyı
Sefa Kındır. Bu adam da bayağı iyi. Hype. Samet Karataş. Bu adam da sevmem zaten. Bok gibi roleplayleri var. Küçük Bey TV. Bu şey değil mi lan? Bu şey değil mi ya?
Burası şey değil mi? Burası şey değil mi? Lan bu adam şey değil mi?
Şey değil mi lan bu? Kim lan? <laughs> Buyurun var ya, Ali Sürücü diye okudum amına koyayım. Sacetik.
Logitech.
Logitech.
Ya o
Ne bu ne oğlum? Brisa Villabe, Harika Panda, Şafak Novruz, Yes, Rusyan Edit, Barola. Barola mı? Barola sen beni nereden gördün? Sıla Beylioğlu. Beyaz Kurt. Berke. Bu kim amına koyayım ya? Ben niye bilmiyorum lan bu adamı? 1 milyondan fazla abonesi varmış. Benim karşıma da o tür kanallar çıkmıyor. Ottoman Edit. Uuu, severiz. Hiç bilmiyorum ama biliyorum sanki. Aa, biliyorum biliyorum. Tamam, belki daha fazla vardır. Daha fazla yok mu? Herhalde bu kadardı. Neyse. Öğrenmiş olduk bizi kimler izliyor falan fistan diye. Arkadaşlar sen bunu nasıl yaptın amına koyayım diye soran olursa hemen gösteriyorum. Buradan geldiniz ya, işte buradan diyorsunuz ki nasıl da ben bile unuttum ya. Neyse tamam. Buradan analiste geldik. Buradan gelişmiş moda geldik. Buradan da kanal nerede ama? Arkadaşlar buradan da trafik kaynağına geliyoruz. Buradan da kanal sayfalarına geliyoruz. Ve oldu, bitti gitti işte, kapat amını.
Her gün oldum hep viral. O kirli milli narkotik, internasyonel düşer tetik. Dilekler stil içinde çelik ama gel gör. Başı.